Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Düzce Güven. Keşan Birlik. Karadeniz Golden. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6 Özemniyet. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6 Metro Turizm. Saat 6 Mavi Tur. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6 Niksar Tur. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 18:18 Metro Turizm Çorlu. Demir TV iyi yolculuklar diler. İstanbul Seyahat. Saat 6.30 Nokta Turizm Ordu Fatsa. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6.30 Uşak Anadolu Turizm. Astor Turizm Adana Gaziantep Şanlıurfa. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6.30 Sema Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6.30 Türkay Turizm Sinop.